Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmalı Yayınları tyt ayt Geometri Soru Bankası'ndan analitik geometri konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Abone olup like atarak kanalıma destek olabilirsiniz. Analitik düzlemde Dorukhan'ın C noktasından ortaladığı topa B noktasında kafa vuruşu yapan Burak'ın gönderdiği top X ekseni üzerindeki P noktasına çarparak en kısa yoldan kale direklerinin kesiştiği A noktasına çarpmıştır. A eksi 6 3, B 6 6 ve P noktası da A'ya 0. Yukarıdaki verilenlere göre A kaçtır diye sormuş. B noktasını yazalım 6'ya 6. A noktasını yazalım eksi 6'ya 3. Bu şekildeki soruları çözme yöntemi en kısa yol dediğine göre ben ne yapıyorum? A noktasının x eksenine göre simetriğini alıyorum. A noktasının x eksenine göre simetriği A üstü noktasıdır. Eksi 6, burası da 3 olur. Gördüğümüz gibi A noktasının x eksenine göre simetriğini aldığımızda gene apsis değişmiyor. Apsis gene eksi 6. Ama ordinat üçgen ne oluyor? Bu uzaklıkla bu uzaklık eşit. Ne olacak? 3. Burası da ne olacaktır? Eksi 3 olacaktır. İşte A üstü A'ya göre simetrik. Bu A üstü noktasının koordinatları eksi 6'ya eksi 3 oldu. Burada dikkat edersek A üstü P, B doğrusaldır. Yani aynı doğru üzerindedir. A üstü B eğimi ile P, B eğimi eşittir. Çünkü A üstü P ve B noktaları aynı doğru üzerinde olduğundan dolayı. Önce A üstü B eğimini bulalım. Eğim bulurken ne yapıyorduk? A üstü B noktalarının ordinatlarının farkını absislerin farkına bölüyorduk. Ordinatların farkı 6'dan eksi 3'ü çıkarttım 9. 6'dan eksi 6'yı çıkarttım. Absislerin farkı 12. Bunların oranı neyi veriyor bize? A üstü B doğrusunun eğimini veriyor. P, B doğrusunun eğimini bulurken ordinatların farkını gene absislerin farkına bölüyoruz. Ordinat 6, ordinat 0. Alttan 0 çıkartıyorum. Absis 6, absis A. Ordinatların farkını absislerin farkına böldüm. Buradan 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 4.
Burası 6. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 1. İç dış çarpımı yaparsam burada 1 kaldı. 1 ile 6 eksi a'yı çarpıyorum. 6 eksi a. 2 ile 4 çarpıyorum 8. Eksi a sağ tarafa artı a. 8 sol tarafa eksi 8 olarak geçti. Buradan da 6'dan 8 çıktı eksi 2.